Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir ürün e, siparişi vermiştik. Ürünümüz elimize ulaştı. Maalesef ürünümüzün e, kutu açılımından önce şuna değinmek istiyorum. Elektronik bir ürün arkadaşlar. Satıcıların özellikle fatura tarzı şeylerin yani bantlayarak bantın altına saklamasına anlam ve mana veremiyorum. Burada satıcı arkadaşlar beni izliyorlarsa özellikle uzaktan gönderilen ürünleri, yani fatura olabilir, dekont olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bantın altına yapıştırmak bence mantıksız. Buradaki amacınız nedir? Bilerek mi yapıyorsunuz, bilmeyerek mi yapıyorsunuz? Sonuçta e, kargo firmaları şöyle dosya şeklinde altı yapışkanlı, içi boş e, poşetler vermekteler. Onun içine yerleştirip kullanıcının rahatlıkla, yani tüketicinin rahatlıkla o ürüne ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ama buranın üstüne bantladığınız zaman veyahut da bu kargo firmasının vermiş olduğu içi boş, altı yapışkanlı poşetin altına yapıştırmanız gerçekten resmen ya tüketiciyle dalga geçiyorsunuz veyahut da bilerek bunu yapıyorsunuz ki en azından hani fatura falan çöpe gitsin. Garanti söz konusu olduğu zaman tüketici mağdur edilsin. Buradaki amacınız ikisinden birisi ama çözemedim hangisi. Ama lütfen özellikle gerçekten müşterisine değer veren satıcılara seslenmek istiyorum. Yani bu tarz zaten her kargo firması şöyle içi boş poşetler vermekte ve e, bu tarz belgeleri yapıştırmak yerine gördüğünüz gibi arkadaşlar keserek aldım. Yapıştırmak yerine o cebin içine yerleştirip tüketicinize ulaştırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi ambalajımızı açıyoruz. Burasını açmamızın sebebi etiketleri söktüğüm için arkadaşlar açmak zorunda kaldım. Hatta e, baloncuklu e, poşetimizi satıcı bantlamayarak eriterek yapıştırmış galiba, anladığım kadarıyla. Bazı yerlerde bant da kullanmış galiba. Bazı yerlerde eritme kullanmış. Görünen o. Hatta oradan değil de şuradan açmaya çalışalım. Madem burayı delmişiz. Nasıl olsa satıcı firma baloncuklu poşeti içine idare edecek şekilde sarmış. Ürünümüz arkadaşlar bir müzik kutusu. Bu müzik kutusunun videosunu ilk defa ben sizinle paylaşacağım. Bu marka, yani gerçi hepsi Çin'de üretiliyor. İsim markası değişiklik gösterse de hemen hemen farklı e, yani ürün Görselleri üç aşağı beş yukarı aynı. Sadece içinde kullanılan malzeme kalite değişiyor. Ama bu markaya ait ürün videosu yoktu arkadaşlar. Çünkü bu ürünü almadan önce, yani kendim için bir ürün alacağım zaman gerçekten araştırırım. Yorumlara, paylaşımlara, görsel videolarını e, inceleyerek almaya özen gösteririm arkadaşlar. Maalesef bu ürüne ait hiçbir bilgiye, veriye ulaşmadım arkadaşlar. Bunu hep birlikte şimdi açacağız ve bakalım içinde bizi ne karşılıyor, ne bekliyor. Bu arada kutumuzun şurası kargo ile alakası yok bence. Dükkanda yırtık olarak gönderilmiş diye düşünüyorum. İsmi Everton arkadaşlar. R T yedi yüz iki model numarası. Şöyle kutuyu açmadan önce kutunun üzerindeki özellik, yani görselleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Bluetooth özelliği söz konusu. Ee, aynı zamanda bin sekiz yüz elli batarya söz konusu arkadaşlar. Ee, bu bataryalar şarj edilebilen batarya arkadaşlar. Alarm söz konusu, saat söz konusu, U S B, micro S D özelliği söz konusu. Arkadaşlar başka bir özellik var mı? Onu da şöyle bakayım. Buradaki kağıt, yani kutumuzun üstünde bin iki yüz M A'lık bir bin sekiz yüz, yani on sekiz bin altı yüz elli batarya kullanılmış arkadaşlar. bin iki yüz M A yetersiz bence eğer sadece bir adet pilse. Ondan sonra e, A M, F M, S V üç banttan bahsediyor. üç e, radyo bandından bahsediyor arkadaşlar. A M, F M, S V. E, ondan sonra U S B, S D card player, Bluetooth yine tekrardan bataryasından bahsediyor. E, ondan sonra tekrar buradan gösterebileceğimiz bir şey var mı? Şarj adaptöründen bahsediyor arkadaşlar. U S B şarj adaptöründen de bahsediyor tekrar, yani şarj kablosu. Remote kontrol, uzaktan kumanda remote kontrol. Sport M P üç format, herhalde bu kayıt sistemi mi bilmiyorum. E, High Power Full Speaker denilmiş arkadaşlar. Wooden Finish. Onu anlayamadım ben. Anlayanlar varsa yorumlarsa sevinirim. Ürün ambalajı üzerinde yazılanlar bunlardır arkadaşlar. Her iki kutunun her iki tarafında da aynı şeyler yazılıyor. Şimdi kutumuzu açalım. Bu arada kutumuz yırtık gelmiş. Yani bu kargo ile hiçbir alakası yok. Satıcı tarafından yırtık kutu gönderilmiş tarafımıza. Kutuyu da zaten ilk defa biz açmıyoruz gibi görünüyor yırtıklığına bakıldığı zaman. Umarım başkasından ürünü tarafımıza göndermemiştir. İade ürün falan değildir. Şöyle kutumuzu yavaşça açıyoruz arkadaşlar. Kutumuzun içerisindeki ürünlere ulaşıyoruz. Şöyle bir U S B, mikro U S B kablomuz söz konusu arkadaşlar. Bunu şarj için kullanacağız. Yaklaşık herhalde elli santimlik var veya yok. bir metre olacağını tahmin etmiyorum. Şunu şöyle köşeye koyalım. Ondan sonra şöyle çok küçük arkadaşlar. Ya gerçekten adaptör çok küçük. Yani hayatımda ilk defa böyle bir adaptör görüyorum. Değerler var mı? Şöyle yakından zoom yapmak istiyorum sizler için. Küçücük bir adaptör gönderilmiş arkadaşlar. Değerlerini şöyle yakından göstermeye çalışayım. beş volt bir amper arkadaşlar. Gücünde bir adaptör gönderilmiş. Made in China zaten bütün ürünler Çin'de üretilip Çin'den getiriliyor arkadaşlar. Gerçekten küçücük bir adaptör. Hatta küçüklüğünü bir adaptörle gösterebilir miyim bilmiyorum. Ama çok küçük arkadaşlar. Görüyorsunuz baş parmağımın ucu kadar var. Bu kadar küçük beklemiyordum. En azından bunu düşünmüş olması iyi aslında. Sonuçta bir amperlik, yani bin iki yüz amperlik bir pili bir amperle şarj edilebilir herhalde. Adaptörümüzü de şöyle kenara koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım başka kutumuzdan ne karşılıyor bizi. Şöyle kutumuzu kenara alalım. Şöyle bir kılavuz gönderilmiş büyük ihtimalle. Evet, Türkçe özellikler söz konusu arkadaş. Türkçe yazılmış. Küçük yazılarla bir sayfadan oluşuyor. Bir e, kılavuz göndermiş. Bir sayfadan oluşuyor. Şöyle küçük bir kumandası söz konusu. Zaten için e, müzik kutularında hepsinde aynı standart kumanda arkadaşlar. Yani değişen bir şey yok. Sadece üstündeki tuşların fonksiyonları değişiyor. Hemen hemen aynı. Arduino sistemlerini kullanan arkadaşlar bilirler. Evet arkadaşlar, asıl ürünümüze geliyoruz şimdi. Şöyle bir baloncuklu poşetin içerisinden ürünümüzü çıkarttırıyoruz. Ürün bu. Bu arada tutma kolu gösterilmişti. Tutma kolu bunda yok. Bunda neden tutma kolu yok? Çünkü bazı e, alıcılar e, tutma koluyla paylaşmışlardı. Ben bunda tutma kolu göremedim. Arkadaşlar, ürünümüzün şurası darbeden dolayı ahşap olduğu için görüldüğü gibi ezilmiş. Darbe görmüş şu an. Görülüyor mu kamerada bilmiyorum. Ondan sonra bas hoparlör çıkışımız mevcut arkadaşlar. İçinde kaç hoparlör var bilmiyorum. Ee, içinde iki hoparlör olduğunu düşünüyorum. Satıcı tek hoparlörden bahsediyordu. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum, ancak ilerleyen zamanlarda içini açıp göstereceğim sizlere. Ürün ağır ama tutma kolu yok. Bu çok kötü gerçekten. Yani ürün yaklaşık bir buçuk iki kilo ağırlığında var arkadaşlar. Ahşap Yani anladığım kadarıyla ahşap arkadaşlar. Ön yüzeyi plastik. Şuradan bu bizim radyo ayarı arama tuşu. Şimdi ürün bakalım şarj var mı yok mu? Açalım ürünümüzü arkadaşlar. On off tuşumuz şurada. Üründe şarj yok. Elektriğe takalım arkadaşlar bu arada. Hazır. Açmışken arkadaşlar bu arada kablosu e, bir metre yok arkadaşlar. elli altmış santim civarı bir kablosu söz konusu. U S B kablomuz. Şöyle U S B üzerinden ürünü şarj etmeye çalışalım. Ürünü açalım ki en azından ürünün çalışıp çalışmadığını hep birlikte görelim dostlar. Evet, üründe enerji olmadığı için
Clock mode.
evet arkadaşlar, ürüne enerji geldi. Tuşlarımız on off. Batarya zaten burada göstergesi boş gösteriyor arkadaşlar. Bana gelirken ürün açık off modunda geldi. Pardon arkadaşlar, on modunda, yani açık olarak geldi. Kapalı değildi ürün. Niçin açık bırakılmış? Orasını anlamış değilim. Ürün acaba başka alıcıdan iade edilip tarafıma mı gönderilmiş? Bunu gerçekten merak ettim. Çünkü ürün ambalajı deforme olmuş ve ambalaj açılması söz konusu değil. Yani kapalı ambalaj yani derken ambalaj sadece şöyle bir poşetin içerisinde ve bu kapak kilidi falan yoktu. Bundan dolayı biraz şüphelerim var. Bir de artı ürünün şurasının darbe görmüş olması. Acaba ürün ikinci olarak mı, el olarak mı gönderilmiş? Arkadaşlar ürün çalışıyor. Şöyle bir radyo, şöyle bir antenimiz söz konusu. Radyosunu açalım. Menüler arasında dolaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben de acemilik çekiyorum bu konuda. Ürünü yeniden başlatalım.
Bluetooth mode.
Kumandamızın arkadaşlar şurada bir naylonu var. Bunu çıkartmamız lazım. Kumandasının çalışabilmesi için. Bu naylon pilin arasında kumandanın çalışmasını önlüyor. Yani şarjının bitmesini önlüyor pilin. Pilin içindeki enerjinin bitmesini önlüyor. Tekrar açıyoruz radyomuzu. Bu arada burada U S B'miz takılıyken şarj olduğuna dair bir kırmızı ledimiz var arkadaşlar.
Clock mode.
Şurada U S B'miz ve kart girişimiz. Burada A U X girişimiz arkadaşlar. Girişler burada yapılmış. Burada sadece tuş panelimiz var. Ekran saati var arkadaşlar. Ekran saati sürekli mi yanıyor, geçici mi yanıyor? Onu zamanla göreceğiz. Şimdi mod arasında dolaşalım. Kumandanın enerjisi bitmiş galiba.
Bluetooth mode.
Radyosunda bir şey bulamadım arkadaşlar. Acaba F M modunda değil miyiz? Radyosunda herhangi bir şey bulamadım arkadaşlar.
Bluetooth mode.
Radyosu çok kötü arkadaşlar. Çekim gücü az. Ondan dolayı bir şey bulamıyor. Evet, yeni bir frekans bulabildik.
Bir başka isimse Hollanda'da Pegida hareketi, hareketi yine Müslüman.
karşı bir, bir hareketin lideri de bu manipüle edilip sayfalarını yırtmıştı.
Radyosu da budur arkadaşlar.
E, skandal.
Mod kumandadan ayarlanabiliyor.
Bluetooth mode.
Ee, müzik şu an U S B S D kart yanımda olmadığı için müzik denemesi yapmayacağım. Ürün bu arkadaşlar. Ürün ağırlığı güzel. Kaç para olduğunu bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda içini açıp göstereceğim sizlere. Ürünün tutma kolu yok. Tutma koluyla beraber gönderileceğini zannediyordum. Gönderilmemiş. Arkasından şurada bir bas çıkışı var. Ee, bin iki yüz mAh böyle bir ürün için enerjisi yetersiz. İlerleyen zamanlarda e, bunun enerjisini artırabilir miyiz? Onu sizinle paylaşacağım. Ürünü daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğim. Çünkü üründe şu an şarj yok. Ve ürün ilk izlenimim radyosu kötü arkadaşlar. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Beğenip abone olmayı, fikir ve görüşlerinizi, soru işaretlerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü fırsat buldukça size döneceğim. Ayrıca önerileriniz varsa sizden sonra izleyecek arkadaşlara da yol gösterecektir. Lütfen fikir ve görüşlerinizi yazın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.